Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir tarif videosu paylaşmaya karar verdim. Öncelikli olarak bir adet beyaz turpu ince bir şekilde doğruyoruz. Turp cipsi deneyeceğiz. Daha önce hiçbir yerde görmedim. Denemek istedim. Güzel olursa paylaşırım sizlerle de. Öncelikli olarak turplarımı şöyle bir kaba alıyorum. Üzerine birazcık tuz ekliyorum. Birazcık çıtırlık vermesi için susam. Bana pek tadı güzel olacakmış gibi gelmiyor ama yine de denemek istedim. Birlikte deneyimleyeceğiz. Birazcık sıvı yağ. Birazcık karabiber. Baharatları istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Birazcık da karabiber ekledim. Malzemeleri istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Ben birazcık da köri eklemeye karar verdim. Şöyle çok azıcık ekliyorum. Şimdi bunu bir kaşık yardımıyla her yerine eşit bir şekilde baharatlarını yayacağım. Şimdi bir tepsiye yağlı kağıdı serdim. Her yerine eşit bir şekilde baharatlarını yaydım turpları. Böyle tek tek birbirine değmeyecek şekilde fırın tepsisine diziyorum. Ve fırına gitmeye hazır. Turp cipsimiz pişti. Ben tadına baktım daha önce yapmadığım için. Sizlerle tadını paylaşmak istiyorum. Cidden tadı aşırı kötü. Sakın denemeyin. Bunu denemeyeceğiniz için afiyet olsun diyemiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.